Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Şimdi ne yapacağım? Şimdi tarağımı alıyorum. Bakın aha burada. Saçımı güzel bir şey yapmaya çalışacağım. Herkese göstereyim hatta. Bak şurada. Tamam oldu mu? Görüyorsunuz değil mi? Oğlum bir yandan telefonu tutuyorum. Zor oluyor bir yandan telefona bir yandan size bakıyorum var ya. Oğlum saçımı bugün düz yapacağım. Onu dışarıda da mı video çeksem artık? Herkes diyor ki dışarıda çek biraz. Oğlum böyle öne alırsam nasıl olur? Ey. Oğlum çok güzel olmuyor mu? Yok ya. Ben böyle bir kaldırayım ilk. Bakın şöyle bak. Oğlum ışığı mı açsam lan telefonun? Oğlum şöyle bir gideyim ben. Oh oh oh. Oho. Git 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 git. Git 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 git. Nasılım? Şunu bakın böyle kaldırıyorum. Yaptık yaptık, saça bakın. 10 numara 5 yıldız. Acaba benim videolarıma abone olan var mı? Olmuyorsunuz da sevmeyeceğim. Olmayanların yorumlarına kalp bırakmayacağım. Kimse yorum atmıyor ki bırakayım. Ve bu kadardı video.